Artık şaşırana şaşırdığımız bir ülkedeyiz. Yani bir şeye şaşırıyor adam ama adam bak şaşırdı diyorsun yani. En azından ben öyle diyorum. Çünkü bir haber görüyorum, bir manşet görüyorum. Diyorum ki ya herhalde abartmışlardır. Bu kadar da değildir diyorum. Biraz inceliyorum. Yok, abartmamışlar. Tam da o kadar. Hatta devre, resmi şeyle, yazıyla yayınlamışlar. Cumhuriyet bir manşet atmış. Fiyatları tayin eden Allah'tır diye. Şimdi yani o kadar büyük bir şey ki, laf ki. Nasıl yani diyorsun? Böyle bir şey olabilir mi diyorsun hani. Pek çok farklı sitede bunu alıntı yapmış. Değil mi? Herhalde bu yanlış ya da ne bileyim abartılı bir şey var. Hani bu kadar da bir şey yoktur. Ama sonra o resmi şeyi getirir misin, getirir misin Nazlı? Merve attı ya. Din İşleri Yüksek Kurulu. Ticarette kar haddi var mıdır diye soruluyor. Orada da işte bir şeyden bahsediyor. Konuyla ilgili olarak e, bir hadis mi de acaba alıyor bunu? Şöyle buyurmuştur deniyor. Nereden buyurduğunu söylemiyor ama şüphe yok ki diyor. Fiyatları tayin eden, darlık ve bolluk veren, rızıklardan, rızıklandıran ancak Allah'tır. Ben sizden herhangi birinin malına ve, o, ve canına yapmış olduğum bir haksızlık sebebiyle o kimsenin hakkını benden ister olduğu halde Rabbime kavuşmak istemem diyor ve kendisine işte kurbanlık koyun satın alması için para verdiği Hakim Bey Hizam'ın bir dinara satın aldığı koyunu iki dinara satıp bilmem ne olup bilmem ne bilmem neyi anlatıyor. Şimdi normal şartlarda diyebilirsiniz ki abicim her gün binlerce soru soruluyor. Din İşleri Yüksek Kurulu da bunları alıyor, şey yapıyor. Şimdi burada tabii biraz da konjonktür önemli. Türkiye'de e, özellikle e, herkese bolca sabır tavsiye edilen günlerden geçerken, çünkü nedir? İşçisin diyorsun ki ya para yetmiyor, sabır. Neye sabır? İşte Godot gelecek. Evet, bütün bunlar bitecek. Bir tarih de yok yani. Bir şey de yok. Bir ortaya karışık bir sabır var. Geçecek diyorlar mesela bunlar. Peki ne, nasıl geçecek? Geçecek yani. Mevsimsel mi yani? Nasıl geçecek? Yani ne bileyim bir pandemi gibi bir aşı bulunacak da mı geçecek? Ya geçecek, biraz sabret diyorlar yani. Şimdi bu böyle bir yeni bir söylem oluşmaya başlandı. Ve bir yandan da ağam bizde eğleniyor. Yani şimdi dün ben de ya tuhaf bir ekonomik durumla karşı karşıyayız dedim. Haklı olarak beni mesela dünkü videonun yorumları altında evire çevire dövmüş bazı arkadaşlar. Yüzde yüz haklılar. Çünkü ya birimizin gerçekliği öbürünün gerçekliğiyle örtüşmüyor. Aynı ülkedeyiz, aynı dili konuşuyoruz, aynı dine inanıyoruz çoğumuz. Hadi dini katmayalım.
Aynı ahlaksız insanlarla konuşuyoruz. Aynı hukuksuzluklarla debeleniyoruz. Fakat farklı hayatlar yaşıyoruz. Eskiden beş ayrı ülke vardı Türkiye'de. İşte İsveç gibi, İsviçre gibi böyle gelişmiş bir ülkede vardı. Hindistan'ın böyle Udaipur'un varoşları gibi böyle artık insanların yaşam mücadelesi verdiği, açlıkla boğuştuğu ülke de vardı ama arada başka ülkeler de vardı işte. Biraz Pakistan'ımsı bir ülke de vardı. Biraz işte Bulgaristan'ımsı bir ülke de vardı falan. Şimdi artık onlar yok. Yani zenginler ve fakirler var gördüğümüz kadarıyla. Ve iş hızla oraya doğru sürükleniyor. Biz bunu birebir hissediyoruz. Yani birebir hissediyoruz. Şimdi Cuma günü Meltem'e veda edeceğiz. Dün Meltem'le oturduk konuştuk. Meltem niye gidiyorsun dedi. Meltem dedi ki ben dedim memleketime gidiyorum. Bursa'ya gidiyorum dedi. Neden dedim? İstanbul'a yenildim dedi. Ben dedi ne trafiğiyle, ne pahalılığıyla, ne hayat yaşam standardıyla mücadele edemiyorum dedi. Şimdi sözün bittiği nokta. Hani benim yapabileceğim bir şey var mı? Ben de zaman zaman gidiyorum, bağırıyorum, haykırıyorum şeye gidip Kız Kulesi'ne orada durup ey İstanbul beni yenemeyeceksin diye. Her beş yılda bunu yapıyorum. Gerçi şu ana kadar hani bir gözaltına falan alınmadık. Deli olarak şey tespit edilmedik ama bağırıyorum yani öyle. <laughs> Bağırıyormuşum düşünsenize. <laughs> Ya da böyle İbrahim Tatlıses'in bir filminde yok muydu? Gidiyoruz Kız Kulesi'nden öyle açığa doğru bağırıyorsun. Ey İstanbul beni yenemeyeceksin. Artık ama insanlar gidiyor. Ey İstanbul beni yendin. Hadi bana eyvallah diyor. Şimdi nasıl yenilmesin abi? Yani farklı gerçekliklerle yaşıyoruz. Sen istediğin kadar biz Kenan'la bir araya gelelim. Yüzde yirmi zam yaptık. Hadi bir yüzde otuz daha yapıyoruz. Hadi bilmem ne. Abi yetemiyorsun ki. Yani biz artık bunu birebir hissediyoruz. Biz hissediyoruz ekibimizde. Mesela Sena arkadaşımız var. Yeni bir yere taşınmış. üç saatte işe geliyormuş ya. üç saat. üç saatte mi geliyor? Harika. Kaç vasıta değiştiriyor? Diyebilirsin ki bak toplu taşıma çağı atladı. Ne kadar büyük bir şey yaşıyoruz. Abi üç saatte işe gelmek ne demek? Olaylar İstanbul'da gelişiyor bu arada. Yanlış anlamayın. Yani şeyde Gebze'de oturmuyor. Gebze'ye taşınmadı. İstanbul'un içinde bir semte taşındı. Diyebilirsin ki ne var kardeşim? Geçen gün öyle video izledim. Metrobüste atışıyorlar adamlar. Artık iş espriye dönüyor. Birisi diyor ki ben üç saattir yoldayım diyor. Ben espri zannettim. Öbürü diyor ki ne var ben de bir saattir yoldayım diyor. Sen kaç saatte geliyorsun Vikas? bir saat yirmi dakika. Biz Ankara'da yirmi dakikaya giderdik. Çok uzun gelirdi bize. Gerçi bir saatte otobüs beklerdik ama senin yaşındayken. E şimdi farklı gerçeklikler var yani. Bir yandan bunlar var. Bir yandan da Bodrum uçağında yer yok. Gidiyorsun, arıyorsun. Full, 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 full.
Yani o yüzden hani kızıyorsunuz ya, ya kardeşim senin yaşadığın ülkeyle bizim yaşadığımız ülke farklı. Yo, aynı ülkedeyiz de ülkedeki standartlar farklı. Şimdi böyle bir konjonktürde insanlar büyük bir kitle. Yani benim dediğim hani şu anda Bodrum uçağı dolu da on yedi tane uçak var. Hadi üç yüzden de ki dört yüzden al. İşte iki bin, üç bin kişi var yani. De ki otuz bin kişi gidiyor. Hadi kırk bin kişi, elli bin kişi gidiyor olsun. Hadi yüz bin, iki yüz bin kişi gidiyor olsun. Kaç kişi gidebilir daha fazla yani? Fakat bu konjonktürde şöyle bir söylem geliştiriyor şimdi hükümet. Ya aslında ekonomik kriz yok, herkeste araba var. Ya aslında ekonomik kriz yok, herkes çarşıda, pazarda. Ya aslında ekonomik kriz yok, baksana restoranlar dolu. Dün bir taksiye bindim. Diyor ki vallahi diyor trafik yoğun. Müşteri bir ara diyor şey oldu bayramda diyor şöyle bir baktık hani biz müşteri kovaladık ama şimdi yine bir müşteri bizi kovalıyor diyor. Yani işte böyle bir konjonktürde Diyanet İşleri'nden de böyle bir şey geldiği zaman tabii Cumhuriyet manşete tamamını taşımamış ama en vurucu kısmını almış. Biz de o ve en vurucu kısmını aldık. Fiyatları tayin eden Allah'tır dersen, böyle bir şey yayınlarsan, işte ona göre gidip Cuma hutbesinde sen biraz daha sabredin vatandaşlarımız dersen, ya ne krizi kardeşim dersen, yani böyle bir tuhaf bir iklimdeyiz. Vallahi bu iş nereye gider inanamıyorum ama tabii normal şartlarda hani şimdi Diyanet İşleri'nde gömmeyeyim yani. Eleştirecek çok şey var da bu çok dikkat çekmeyebilecek bir şey, hani sıradan bir şey olarak da geçebilirdin. Ama konjonktür öyle bir konjonktür ki Cumhuriyet de alır manşet yapar, Cüneyt Özdemir de alır bunu konuşur. Niye? Çünkü sen bunları yayınladığın zaman lafın gittiği yer belli. Yani en azından diyorsun ki ha abi bir dakika. Laf sana geliyor diyorsun yani. Laf bana geliyor. Bu bana söylüyor herhalde diyorsun yani. Ağam bizde eğleniyor diyorsun.